Arkadaşlar hayırlı akşamlar. Sizden gelen istek üzerine tekrardan Türk İlaç Serum'un teknik analizini yapacağız. Ben bu hissenin arkadaşlar teknik analizini geçen haftalarda bir hafta önce yaptım ama katıl üyem sormuş. Özellikle bu konu farklı insanları da farklı gruptaki insanları da ilgilendirdiği için tekrardan bir görüşme ve konuşma yapmak istedim bu hisseyle ilgili. Şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Öncelikle bu bedelsiz sermaye artımına niçin gidilir? Hisse bazen yüksektir arkadaşlar. Sayısal değer olarak yüksek olduğu zaman hisseyi daha küçük göstermek için ya da alıcıların daha fazla gelebilmesi için ne yaparlar? Hissenin sayısal rakamını küçülttüler arkadaşlar. Bu hisse için aslında olumlu da yansır. Bakın basit örnekleri var mı? Şu an hala geçerli olan günümüzde bu şekilde bölünmeye giden hisseleri var. Hatta Vakıf Finans kiralama arkadaşlar. Geçen haftalarda onayı geldi onun. Ve onay geldikten sonra ne yaptı? Daha önce başvuru yapmıştı. Onay süresinden sonra hemen Cuma günü tavan yaptı. Pazartesi bugün de tavan yaptı. Muhtemelen yarın da tavan yapabilir mi? Yapabilir arkadaşlar. Yani bedelsiz sermaye artırma size şirket ücret talep etmeden notunuzu artırıyor arkadaşlar. Fazladan not veriyor size. Bunun karşılığında hiçbir ücret talep etmiyor. Ancak ne oluyor? Şu oluyor. Mesela örnek veriyorum. Bu hisse için örnek verelim. %110 olmasın da %100 olsun. Yani rakamları yuvarlamak için söylüyorum. Hisse bedelsiz sermaye artırımına şu an SPK'ya başvuru yaptı. Onaydan sonra ne olacaktır arkadaşlar? Belki onay iyi yakın zamanlarda ne yapacaktır? Hisseyi yavaş yavaş hareketlendireceklerdir. Onay aşamasından sonra yaklaşık 5-6 gün sürüyor hemen hemen geçmesi. Bu 5-6 gün süre zarfında da arkadaşlar onay geldi ya artık. Herkesin de fiyat, lot sayısı artacağı için ne yapacaktır? Balinalar bu hisseyi yükseltecekler arkadaşlar. Hisseyi yükseltecekler. Ben muhtemelen yükseleceği yerlerde birazdan farklı bir grafikten size göstereceğim. Ve ne olacaktır? Örnek veriyorum 30 liralardan 40 liralara, 45 liralara taşıyacaklardır. Daha yüksek rakamlara taşıyacaklardır. Peki örnek veriyorum mesela şu andaki hissenin değeri ne kadar? 30 lira. Hisse ne de bölündü? Mesela 40 lirada bölündü. Onlar ya da 40, 50 lirada bölünsün fark etmez. 50 liraya çıktı çünkü onay aldı ya, alıcı da geldiği için 50 lirada bölündü. Hisse yarı yarıya hemen hemen 110 demiyorum arkadaşlar. Aslında yarı yarıdan biraz daha aşağı inecektir rakam olarak. 50 liradan direkt 25 liraya inecek ama elinizdeki lot sayısı iki katına çıkacak arkadaşlar. 1000 lotunuz varsa 2000 lotunuz olacak. Hani önceden 1000 lotunuz vardı. Hissenin değeri neydi? 50 lira, evet 50 liraydı. Neydi? 50 bin liranız vardı. İşte hisse 25 liraya gelecek ama iki kat lotunuz olduğu için yine 50 bin liranız olacak elinizdeki değeri. Karınız veya da zararınız değişmeyecek arkadaşlar. Standart kalacak ama bu neye yansır? İlerisi için hisseye olumlu yansır arkadaşlar. Çünkü hissenin rakamsal değeri düştüğü için Yeni yatırımcı geldiği zaman hisseyi daha cazip olacak arkadaşlar. Hissenin fiyatı küçülüyor ya. Yeni yatırımcılar için daha cazip olacak. Hisse elinizde iki kat olduğu için ne yapacak? Tekrar o eski seviyesine geldiği zaman hani önceden neydi arkadaşlar? 50 liradaydı ve 1000 lotunuz vardı. Değeri neydi elinizdeki lotun sayısal değeri 50 bin liraydı. Şimdi 25 lira hisse ne oldu? 2000 lotunuz var. Peki hisse 25 liradan 50 liraya çıkınca, tekrar çıkınca ne olacak? Elinizdeki sayısal değeri arkadaşlar, hissenin sayısal değeri 100 bin lira olacak. Bakın 100 bin lira olacak. Yani iki katına çıkacak. Yani uzun vade içinde olumlu yansır mı? Evet, olumlu yansır ama arkadaşlar kısa vadeli alsat için de çok şey değil yani. Uygun değil. Uygunu şöyle olur arkadaşlar. Hani bölüm onayı geldiği zaman bazen tavan tavan götürüyorlar ya. Daha önce almış olursunuz. 3-5 tavan belki görürsünüz. O şekilde bir durum gerçekleşebilir. Bazen de alım fırsatı da vermiyorlar arkadaşlar. Mesela Vakıf Finans kiralama da böyle %7'yi %8'de açtı. Bir dakika geçmeden direkt tavana oturtturdular. Alıcı da alım fırsatı da vermediler. Satan da zaten yok. Hisseyi kolay kolay da satmıyorlardı. Yani genelde bu tarz durumlarda ilgi oluyor arkadaşlar. Yani ilgi oluyor. Uzun vadede beklersen de hissenin hedefleri var arkadaşlar. Güzel hedefleri var. Ama beklemek gerekiyor arkadaşlar. Biraz sabır gerekiyor. Sabırsız da emin olun bir şey olmuyor yani. Öyle bugün alayım, yarın satayım, hissemi alayım, 3-5 tavan gitsin, iyi paraları kazanayım. Şu an öyle bir şey yok arkadaşlar. Maalesef ki yok. Yani biraz beklemek, sabretmek gerekiyor. Buradan aldığınız hisselerde özellikle o paraya ihtiyacınızın olmaması lazım. Günü lazım olan para olmaması lazım. O şekilde yatırım yaparsanız uzun vade için güzel hedefleri, bütün hisseler için söylüyorum arkadaşlar. Sadece bu hisse için söylemiyorum. Yani bu şekilde hissenin bedelsiz sermaye artırımına gitmesi hissedarlar için iyidir arkadaşlar. Güven verir size. Size şirket karını paylaşıyor. Karını ne olarak paylaşıyor? Bazıları direkt temettü verir, nakit olarak verir. Kimisi de böyle lot sayısınızı artırır. Kimisi de bedelli yapar arkadaşlar. Belli bir ücret karşılığında yapar ama bu şekilde hisselerin yapılması ilerisi için, uzun vade için olumlu arkadaşlar. Kötü bir durum olmaz. İyidir, illaki iyidir. Hisse daha kararlı olur. Rakamsal değeri de küçük olacağı için daha iyi rakamlara ileride ulaşabilir. Peki hissenin arkadaşlar, şimdi ben kötü yer dedim ya, hani eğer ki şunu söyleyeyim, bedelsiz sermaye artırımına gitmiş olmasaydı bu hissenin aşağıda ineceği daha hala kötü yerleri vardı arkadaşlar. Şimdi birazdan o yerleri vereceğim ama farklı rakamlar vermeyeceğim. Çünkü ben bir hafta önce bunu zaten analizini yaptım. Şimdi farklı bir grafikten bu hisseye bir bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi eğer ki bedelsiz sermaye artırımı olmasaydı hissenin geleceği kötü yerleri var ya, işte kötü yeri soruyorsunuz ya, işte yaklaşık olarak %15, 16, %16 arkadaşlar ve %21'e kadar aşağıda hala gelecek kötü yerleri vardı. %16 ve %21. Yukarıdaki iyi yeri ise arkadaşlar hemen hemen %47, 47-48 diyelim. 47-48.
Yani ne oluyor arkadaşlar? Aşağıda gelebilecek kötü yer olarak şu maviyle çizmiştim ya. %12 gösteriyor burada. Ve %21 22 vardı arkadaşlar. Şurada işte yaklaşık olarak. Yani 24'lü rakamlar arkadaşlar. Hissenin kötü yolu 25'li rakamlar, 24'lü rakamlar, hissenin 23'lü, evet 24'lü rakamlar 23.93 yazıyor. Yani bu seviyeler arkadaşlar hissenin kötü yerleriydi. Ama bedelsiz sermaye artırımı hisse için olumlu olacağı için ben şu an için bu hissenin bu aşağıdaki mavi kanallara geleceğini tahmin etmiyorum. Muhtemelen biraz yataya saracaktır. Ondan sonra yukarı yavaş yavaş aslında verebilirler. Yukarıda ne vardı arkadaşlar? Yaklaşık olarak %47'si mi vardı? %47'de nerelere geliyor? İşte şöyle yavaş yavaş gelecek olsa arkadaşlar 44,5'lu rakamlar, 44,5 45'li rakamlar diyeyim. 44, evet 44 ve 45'li rakamlar. Yani diyor ki bu yeşil kanalı var ya arkadaşlar, yükselen kanala kadar hisseyi getirebilirler. İyi yer olarak söylüyorum. Hisse ne yapabilir arkadaşlar? Önünde dirençleri var. Bakın şu direnci sayma 31, bunu saymayız aslında hemen yakın olduğu için. Yapabilir yani, bunu yapabilir. 31.87'si var arkadaşlar. Bunları yazmayacağım. Muhtemelen ben öbür videomda vermiştimdir. Kırması halinde 36.97'si var. Hissenin yapabileceği potansiyel rakamlar 38, 38'i var. 38, 39'u var. Ve bir de yukarıda 43'lü işte 44'lü 45'li rakamlar var arkadaşlar. Yani hisse eğer muhtemelen ben düşüncem şöyle, eğer bedelsiz sermaye artırımı da onaylanırsa, yavaş yavaş hareket başlarsa bu yeşil kanala kadar arkadaşlar 44'lü 45'li rakamlara kadar hisseyi getirebilirler ya da şu kanal yani 38'li rakamların üzerine de atabilirler. Önümüzdeki günlerde hisseyi incelemek lazım. Bedelsiz sermaye artırımı iyidir. Onu soruyorsanız kesinlikle iyidir. Hisse için olumlu yansıyacağını düşünüyorum ben. Uzun vade yatırım yapan hisse sahibi yani kişileri daha fazla sayısının artmasına neden olur. Yani hisse arasında uzun vadeli yatırım için daha cazip hale gelmiş olur bu şekilde arkadaşlar. Çünkü bunu çoğu şirkette bunu maalesef yapmıyor. Bir kısmı zarar gösteriyor. Ama bir kısmı da böyle karını ne yapıyor? Hissedarlarına paylaşıyor. Yani beklerseniz uzun vade için illaki güzel hedefleri var. Ama biraz sabır gerekiyor arkadaşlar. Alayım bugün alayım hemen aldığım hisse 3-5 tavan yapsın, 10 tavan yapsın, 2'ye 3'e 5'e katlasın, çok iyi paralar kazanayım. Devre şu an için yok arkadaşlar. Yani iyi yerden alıp bekleyip sabretmek gerekiyor. Maalesef ki. Bu hisse için söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Farklı bir analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.